Ne? Ne? Nereye? Anlamadım lan. Ne motor lan? Şimdi sağ tarafa gideceğim ben hep. Soldan gidiyordum. Şimdi sağa gideceğim, bakayım ne var. Çok önceden geldim en son buraya. Küçük bir şeydi böyle, el kadar bir şeydi. Yüzmeye giriyorduk burada. Oğlum yol çok bozuk ya, ben buraya girmem. Burası rallicilerin işi, benim değil. Değişik değişik işlerle uğraşan bir insanım ben. Yani bura asfalt çekildiğine göre burada bir olay olması lazım ki asfalt olsun. Haritadan baktım. Bu ilerisi ATV'lerin ralli yaptığı bir yermiş sanırım. Fakat ben motorla gidiyorum. Burası rallicilerin işi, benim değil. Şimdi anladığım kadarıyla bu yolun sonu bir köye çıkıyor. Ya köyü biliyorum ya, adını unuttum şimdi. O köyden de geri Gebiz Cumhuriyeti'ne iniş yapacağım. Ya motoru çok çabuk fanlaşıyor harbiden ya. Hayır, hızlı da gitmedim böyle. Ya bilmiyorum tabi. Daha önce fanlı bir motor kullanmadığım için bu konuya hakim değilim. Boş boş da kimseyi kandırmayayım. Ama 90 derecede açıyor yani. Baktığım zaman 90 olarak gösteriyor. Ya normal. Ya bu fan sesi sıkıntı. Yani sıkıntı değil ama durmadan açması baş belası yani. Niye kapatıyorum, niye açıyorum? Adam akıllı soğusun motor, ondan sonra kapan işte. Oğlum belediye. Oraya kadar asfalt çektim, buraya niye çekmedin? Oğlum siz ATV'cisiniz. Ben de yılların motorcusuyum lan. Burada bir aksiyon şamatadan. Etme be. Şunu bir geri alalım. Ya tahmin ediyordum zaten bunun böyle bir yer olduğunu. Fazla gaz açmadan. Tamam. Oğlum hadi birinciyi atlattık da bunları atlatacağız bakalım. Benimki motor lan.
Ayağını yere koymama challenge. Zaten ayağını yere koyduğun anda olay bitmiştir. Düştü. Allah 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 Allah. Burada denge lazım adama. Evet. Aa, burada evler varmış bak. Yaşam belirtisi. Köpek geliyor. Beni de gidiyor. Bir selam verdik. Lan. Köpeğin de aklını aldık. Bir daha herhalde gelen motorla havlamaz. Kuş sesleri geliyor ha. Ya mükemmel bir şey yani böyle. Ben yıllardır köyde yaşadığım için yani kuş sesi de tam kuş sesleri güzel ama yani köyde yaşamak da bayıyor ya. Şimdi Antalya'ya gitmem benim buradan 40 kilometre. Bir de dolaştığını varsa hadi sen ona 50 yap. Bir de geri geldin 50. Yani bu motor hiç yapmasa 100 kilometre yol yapıyor zaten. Köy hayatı böyle bir yer. Gezeceğin hiçbir yer yok. Böyle boş boş dağlarda taşlarda gezersin. Şu motorun yeri mi lan burası? Olacak iş mi bu? Şuna bak. Bakalım bir çamur belirtisi. Abi mükemmel bir şey. Mükemmel bir şey. Evet. Bu aşamayı da yavaş yavaş tamamlıyoruz arkadaşlar. Buradan sonra da artık bir köye giriş yapacağız. Oradan yine aşağıya Gebze'ye ineceğiz. Gebze Cumhuriyeti'ne. Bakalım. O zaman ne oluyor? Güzel. Ya belediye buraları görmüyor mu? Bu ne arkadaş? Zifti döküyoruz da bu kadar da kötü zift dökmeyin canım. Bir özene bözene bir şeyler yapın ya. Nasıl suya girmemek için verdiğim çaba. Kolay gelsin. Oo, gel gezdireyim.
Nereye? He?
Binebilecek misin?
Bir yere oturuyoruz değil mi?
Aha, yükseğe otur. Ee?
Emre abi ne yapıyor? Köpeği abi
Oğlum buradan daha ileri gitmiyorum lan, yeter artık.
Bence de.
Bekle ben şu videoyu kapatayım da.
Valla.
Düşme ha, dur.
Telefon düşüyor mu oradan?